Rüyada börek yapmak ne demektir kardeşlerim? Börek kısmettir. Rüyada börek kısmettir derler. Nimete ve menfaate işarettir. Menfaat yani fayda, çıkar, kazanım gibi anlamlara bunu tabir edebiliriz. Böyle anlayabiliriz kardeşlerim. Böyle bol yağlı ve içinin harcı çok olan, malzemesi bol yani. Malzemeden çalınmamış. <laughs> İç harcının böyle bol olduğu şöyle güzel bir börek kardeşlerim, nimetin ve menfaatin, faydanın, kazancın çok olacağına işarettir sevgili kardeşlerim. Farklı kişilerden, efendim farklı yerlerden hayır ve menfaat elde etmek anlamına gelir. Kardeşlerim, rüyada yumuşak börek görmek kolaylıkla ve zahmet çekmeden elde edilen para anlamındadır. Mal ve rızka işarettir sevgili dostlar. Kuru ve katı börek görmek, o da biraz böyle güç elde edilen, zorlukla, güçlükle elde edilen rızka işarettir kardeşlerim. Kuru börek, katı börek görmek, o biraz güçlükle elde edilmiş, zor kazanılmış mala, mülke işaret etmektedir kardeşlerim. Rüyada görülen börek helal kazanılmış veyahut kazanılacak malı işaret eder. Ayrıca rüya sahibinin aile efradını çağırır kardeşlerim. Bazen böyle menfaat sağlamaya veya şifa bulmaya da işaret olarak tabir edilir. Kimi zaman da kardeşlerim müjdeli bir habere veya bekar kimse için evlenip yeni bir yuva kurmaya e, işaret eder sevgili dostlarım. Yine rüyada börek görmek e, bayramı sağlık ve afiyet içinde karşılayıp kutlamaya işaret eder. Böyle bayramlarda börek yapılıyor ya, tepsi tepsi börekler, Allah Allah, su börekleri falan şöyle. <laughs> Ya canım çekti şimdi ya. Ya Rabbi ya Resulallah. Evet, o yüzden bunu zannediyorum böyle tabir ediyor rüya alimleri. Bayramı sağlık ve huzur içinde, afiyet içinde karşılayıp kutlamaya, idrak ve ifa etmeye tevil ediyorlar kardeşlerim. Birisine börek ikram ettiğini görmek, o kimseye bir fayda ve yararının dokunmasına işarettir. Efendim, börek dağıtmak insanların yararlanacağı bir iş yapmaya işarettir. Bir rivayete göre de börek ilim ve İslam'a delalet eder. Bu sebeple de kardeşlerim rüyada börek görmek hayırlıdır. Nablusi'ye göre İmam Nablusi börek görmek diyor nimete işarettir.
Rüyasında börek yaptığını görmek, kazanç için çalıştığına, o börekten yediğini görmek, kazancını elde etmeye, tepside bulunan bir böreği böyle bıçakla kesmek, dilimlemek, doğramak, o da tabaklara aldığını görmek falan. Bunlar da kardeşlerim kazancını ailesiyle, efendim dostlarıyla paylaşacağına işaret eder kardeşlerim. Rüyada börek görmek kardeşler ayrı yerlerden menfaat bulacağına, hayır bulacağına işarettir. Böyle undan yapılan herhangi bir şey, yani gerek yumuşak gerek katı olsun, böyle börek gibi, çörek gibi, ekmek gibi şeyler yapılmış. Onlar hayır, nimet, bolluk, bereket anlamlarına gelir. Çünkü ekmek ve benzeri şeyler kardeşlerim insana kuvvet verir ve hayatının devamına sebep olur. Ya rahat ve geniş bir ortamda börek görmek refah ve mutluluğa işaret, evlenmeye işaret sevgili kardeşlerim. Böyle dar bir odada börek görülmesi Allah uzak etsin, Allah muhafaza etsin, bir haram işlemeye, günah işlemeye işaret kardeşlerim. Allahu Teala muhafaza eylesin. Haramlardan, günahlardan, kötülüklerden Allah'ım uzak etsin. Rabbim Teala günahları kötü göstersin bize İnşallah. Başka tabirlerde de börek hayra, menfaate, rızka ve misafir geleceğine işaret. Zaten misafir demek de rızık demek değil mi? Kısacası rüyada börek görmek kardeşlerim hayır, bereket, mal, kuvvet, ilim, değil mi? Ee, dindarlık gibi böyle güzel temalara tabir ediliyor. Ayrıca börek görülmesi bir söylenti duyacaksınız anlamına gelir kardeşlerim. Ee, rüyada bir börekçiden, bir pastaneden efendim börek almak iyi para kazanabileceğiniz bir işe gireceğiniz anlamına gelir kardeşlerim. Börek satmak o da insanlara faydalı bir iş yapmaya işarettir kardeşlerim. Rüyada börek yapmak ayrı ayrı yerlerden hayır ve menfaat görmek anlamında tabir edilir kardeşlerim. Rüyada cevizli börek yapmak. Cevizli börek yapmak size ait olarak gelecek kısmetin mal ile sınıflandırılmış halidir. Yani kısmetiniz manevi değil, maddi kısmet. Maddi bir takım mal, mülk, kazanç elinize geçecek anlamındadır. Yani ev, araba, arsa, zinet eşyaları gibi tabir edilir.
Çoğu zamanda da bu malların böyle miras yoluyla geleceğine kanaat edilir. Kolay yollu, oldukça büyük, böyle taşınmaz dediğimiz gayrimenkul ev, arsa, tarla, <laughs> öyle şeylerin size miras yoluyla kalabileceğine işarettir kardeşlerim. Rüyada fırın böreği yapmak, fırında börek pişirmek, o da ne anlama geliyor kardeşlerim? Kısmetinin mal olarak kendine geleceğine, aynı zamanda altın ve para gibi böyle bir takım zinet eşyaları olarak da size kavuşacağına delalet eder kardeşlerim. Buradaki fırın yüklü miktarda parayı ve bu paranın da sıkı sıkı tutulacağına işaret eder. Bu sayede kişi ne yapar? Eline geçecek olan o parayı, zineti, eşyayı, tapuyu iyi muhafaza eder kardeşlerim. Çarçur etmez, kolayca harcamaz anlamında algılanır. Rüyada bir hamurdan börek yapmak oldukça helal kazanca işaret eder kardeşlerim. Bu hamurun göstermiş olduğu işaret doğrultusunda helal yoldan kişinin böyle hızlı bir şekilde mal mülk sahibi olacağını gösterir. Kişi eğer böreği diyor tek başına yapıyorsa o mala da tek başına sahip olacaktır. Eğer börek yaparken birinden yardım aldığını görürse mal edinirken de yardım alacağını ifade eder kardeşlerim. Rüyada kıymalı börek görmek, kıymalı börek yaptığını görmek kişinin çabalarıyla kazanacağı ve bu maddi kazançlarını da iyi yerlere yatırım yapacağı anlamına gelmektedir sevgili kardeşlerim. E, bu işaretle de kendisine ve kararlarına güvenmesi anlamına gelir kardeşlerim. Kararlarının doğru olduğunu ifade eder. Rüyada bir misafire börek yapmak, o da sevgili kardeşlerim kazancıyla mal mülk sahibi olmak isterken aynı zamanda başkalarına da faydasının, menfaatinin dokunacağına işarettir kardeşlerim. Otlu börek görmek, o da rüya sahibinin kazanacağı parayı hayır işlerine harcaması gerektiğinin bir işaretidir. Hayır işlerine de bütçe ayırması gerektiğini ifade eder sevgili kardeşlerim. Genel mana olarak hayra yorulan güzel bir rüya. Allah'ım hayrını daim etsin demek düşer kardeşlerim. İnşallah sizler de gördüğünüz rüyaların tabirlerini merak ediyorsanız eğer yorum kısmına yazın. Sizlerin rüyalarının tabirlerini de inşallah paylaşırız kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın güzel kardeşlerim.